Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm herkese. Şimdi size anlatacağım olay çok basit. Bazılarının interneti olmuyor, bazılarının yeterli imkanı olmuyor. O yüzden internet kafeden bu yayınları veyahut da videoları stoklayıp öyle izleyip ödevini oradan tamamlıyor. Onun için internet kafeden veyahut da farklı bir yerden indirip stoklamak isteyen arkadaşlarımız için çektim bu videoyu. Öncelikle şimdi ilk yayın örneğini vereceğim. Yani bu mesela hoca YouTube dışı bir kanaldan, genelde herkesin ortak bir kanal değil de herkes kendi bulduğu, kendi keşfettiği bir kanaldan yayınladığı için, bir birlik olmadığı için herkes farklı bir yayın açıyor. O yüzden hepsinin farklı farklı indirmesi yok. Genel bir indirme tarzını anlatacağım size. Çok basit bir yöntem bu. Şimdi yayına giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hoca bir yayın açmış hocamız. Şimdi bu yayın şu anda başladı, gördüğünüz gibi saniye sayıyor. Yapmanız gereken yayının boş bir kısmında sağ tıklayıp incele kısmına gelmemiz gerek. Bakın tekrar yapıyorum işlemi. Sağ tıklayıp incele kısmına geliyoruz. İnceleye tıkladıktan sonra çok karmaşık bir tablo karşımıza çıkıyor. Bu gözünüzü korkutmasın. Bunun da çok basit, çok net bir anlatımını yapacağım size. Şimdi arkadaşlar bu video ilerlerken burada sayfanın alt tabanı oluşuyor. Bu sayfanın alt tabanı ne demek? Yani içindeki yazılar, yazı tarzları veyahut da video içerikleri. Bunlar da çok basit bir şeyde göstermiş. Mesela bakın buraya şey yaptıkça nerede neyin değiştiğini veyahut da şuradan yazıların stillerini falan hep bu sayfa ayarlıyor. Bu çok önemli bir sayfa. Network yazıyor gördüğünüz gibi bakın. Burada video ilerlerken, videoyu aktif bir halde ilerletirken daha doğrusu network kısmına geliyoruz. Nedir bu network? Bu video, bakın şöyle bir şey yapayım. Videonun bütün içerikleri veyahut da sayfada olan biten bütün içerikler burada veri kaydı tutuluyor. Yani burada verisi kaydediliyor. Bakın bu boş geçmiş buralar. Mesela şu an hocamız canlı yayın açıyor. Gördüğünüz gibi. Canlı yayın açtıkça buralar ne oluyor? Doluyor. Şimdi burada da yapmanız gereken işlem çok basit. Burada network dedik. Sonra bu kısımdan gelip Medya. Yani buralar aklınızı karıştırmasın. Şu TYP kısmında bakın ilk network'e tıkladık. Sonra TYP kısmına indik. Gördüğünüz gibi TYP yazısını net görüyorsunuz inşallah. Sonra buradan TYP'den medyaya, yani şu an
Sesim geliyor mu gençler?
hocamızın bak gördüğünüz gibi medya doluyor. Bu medyaya sağ tıklıyoruz üstünde Open New Tab. Gördüğünüz gibi Open New Tab yazısına basıyoruz. Hocamızı yeni sekmede açıyoruz. Gördüğünüz gibi diğer sekmedeki şeyi durduralım. Yeni sekmede gelen hocamız şöyle istediğimiz kadar ilerletip geriye sardırabiliriz. Videonun içeriklerine kalmış o. Bakın şöyle ileri geri sardırabiliyoruz. Bazıları kilitliyor dersimin hepsini dinlesin diye. Yani çok şey yapmanıza da gerek yok. Bakın gördüğünüz gibi dersi ileri geri sardırabiliriz. Sonra bunu diyelim bizim internetimiz kısıtlı veyahut da bir internet kafedeyiz, indirmek istiyoruz. Orada sağ tıklıyoruz. Buradan videoyu kaydet diyoruz. Bakın tekrar gösteriyorum. Sağ tıklıyoruz. Videoyu kaydet. Ya daha doğrusu video olarak kaydet. Gördüğünüz gibi bunun masa üstüne şöyle yapalım. <clears throat> Bunu masa üstüne veyahut da istediğiniz yere flashlara kaydedebilirsiniz. Artık nereye isterseniz. Orası size kalmış. Bu kadar da. Şimdi ise gelelim diğer bir kısım. Bakalım. Hocamız hepsini zaten şey yapmıyor. Mesela hocalarımız bazen YouTube'da video atıyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Peki biz bu YouTube videolarını nasıl çevireceğiz? Nasıl indireceğiz? Gördüğünüz gibi Hasan Şahin hocamız şöyle gördüğünüz gibi videoyu YouTube'da atmış, ders videosunu. Bunu da YouTube'un asıl olan adresine gidiyoruz. Yani videonun asıl olan şeyi. Nerede bastık? Nereye bastık burada? Bir dakika. Şöyle bunu kapatalım. Şuradan YouTube yazısına basıyoruz. YouTube sekmesi açılıyor. Ve bu sekmede hocanın dersi işleniyor şu anda. Gördüğünüz olduğunuz gibi ders videosu başladı. Şöyle devam ediyor. Şimdi biz bunu ders videosuyla işimiz yok. Şimdi bizim işimiz sadece Şu görmüş olduğunuz üstteki link var. YouTube link. Bu linki böyle bir kere üstüne tıklayıp şöyle yapalım, daha iyi anlarsınız. Sağ tıklıyoruz. Bu linki kopyalıyoruz ve YouTube MP4 dönüştürücü olan FL Veto bu bize videoyu indirmemizi sağlayacak. Buradan gelip yapıştırıyoruz kopyaladığımız linki. Şuradan isterseniz MP4 HD, isterseniz MP4 yapın. MP3 sadece sesinizi, videonun sesini indirir sadece. Daha doğrusu MP4 HD olarak kullanırsanız daha faydalı olur. Görsel açısından daha net bir görüntü alırsınız. MP4 HD yapıyoruz. Dönüştür diyoruz. Videomuz dönüştürülüyor. Burada reklamlarla maruz kalabilirsiniz. Onu da çok önemsemeyin. Şimdi saçma sapan reklamlar gelebilir. Büyük ihtimal ki gelecek. Gördüğünüz gibi indi. Şuradan indir dediğimiz an gördüğünüz gibi fıkıh dosyası, ya daha doğrusu fıkıh videosu iniyor. Mesela bu video 200 megabaytmış. Allah'a emanet olun.